Evet arkadaşlar, sizce bu jantlar, <laughs> jantların değerini söyleyeyim, 6,000 dolar, Amerikan doları. Bu jantları böyle Türkiye'de kapıya koysalar, 2,5 saattir kapıda duruyor. Gelemedim de işim çok yoğundu. Hani sonuç ne olurdu acaba? <laughs> Çalıştır kanka. Allah, jantları kapının önüne koymuşlar arkadaşlar. Yani bizim bölgede çok fazla bir riski yok ama tabii her zaman sikintili. O ne lan? Jantların ikisi burada. Gerisi nerede anasını satayım? Hayda. Ya tam sevinçle böyle koştura koştura geldik. Burada iki jant, burada iki jant var. 10,5, 10,5 önler gelmiş. Ulan arkalar nerede ya? Vay arkadaş ya. Geri kalan ikisi gümrükteymiş hala. 2 gün sonra mı gelecek, ne zaman gelecek? Ulan bütün hevesim kursağımda kaldı vallahi billahi. Selamlar arkadaşlar. İşte dananın kuyruğunu burada koparıyoruz. Gördüğünüz jantların bir kısmını Instagram'da ama hepsini tam olarak görmediniz. Şimdi size jantları göstereceğim. Neredeyiz? Canada Wheels'dayız. Jantları göstereceğim. Tekeri göstereceğim. Tekerin ebadı eğer sokabilirsek 335 olacak. Şimdi size jant lastiği içeriden bir gösterelim. Bakalım neyle karşılaşacağız. Bugün bir test fit yapacağız. Yani eğer bu 335'leri arabaya sokabilirsek, gördüğünüz gibi 335 arabaya sokabilirsek bunlar bizim arkadaki serimiz olacak. Sokamazsak yapacak bir şey yok. Bugün bana yardımcı olacak bir arkadaşımız var. Wow, what's up? <laughs> Mo is gonna help me today. <laughs> So I would like to introduce him. So we're gonna try and test it. Let's see what's gonna be.
Fireflies, a million little pieces, feeds the dying light.
What's up, bro? <laughs> Arkadaşlar H-Pipe'dan sonra ses oldukça değişti. Bence gayet de hoş oldu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama onu da bir yorumlara yazarsınız artık sesle ilgili durumunuz. You like them?
Of course, man. These are beautiful.
Why are you asking him if he's installing these, brother? You're installing You're the one installing
No, I know I'm installing them.
You're gonna do this, bro.
<laughs>
<laughs> Mo, you see the difference, huh? Evet arkadaşlar, iki teker arasındaki kalınlık farkını şöyle anlayabiliriz. Bu daha basık, daha kalın, öbürü daha yüksek gördüğünüz gibi. Jantları çizmemek için buraya bir özel film çektiler. Jantlar böylece çizilmeyecek burada. Bu çok hoşuma gitti çünkü o konuda endişeleniyordum. Evet, lastikle jantı birleştirdik arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak.
That you believe in. Your hands are like a flame. Your palms are sweet as pain. Let the darkness lead us into the light. Let our dreams get lost.
Geldik büyük güne arkadaşlar. Evet, şu anda Kanata Wheels'deyiz. Arabayı getirdik. Gördüğünüz gibi burada içerideyiz. Arabayı getirdim. Jantların hepsini içeriye koydum. Tıkıştırdım resmen. Size şöyle göstereyim. Hop. Bir tanesi burada. Büyük kalın olan burada tekerle beraber. Arabanın öncesini size göstereyim. Şöyle bir fark var. Yani şöyle baktığım zaman bir iki parmak net girmiyor. Şu anda şöyle iki parmak net girmiyor. Arkalara geldiğimizde de yine aynı şekilde hemen hemen iki parmak net girmiyor gibi bir yükseklik var. Gene arka tarafa şuraya da bakalım. Aynısı mı olacak? Burası da bir tık daha düşük çünkü burada teker var. Ağır teker var. Buraya da bakalım. Buraya da aynı şekilde, bu tarafa da daha yatık. Bakalım montajdan sonra bizi neler bekleyecek. Şöyle bir endişem var, şöyle bir korkum var. Acaba diyorum yanakları oldukça küçültüyoruz çünkü yanaklar küçüldüğü için bir sıkıntı yaşayacak mıyız? O konuda bir endişem var. Onu da beraber göreceğiz. Yani böyle aradaki gap iyicene, boşluk iyicene açılacak mı, açılmayacak mı? O konuda bir endişem var. Bir daha yay almak gerekir mi? O konuda bir endişem var. Çünkü buraya bir daha bir yay alırsak araba zaten oldukça yere yakın, yani 4, 5, bilemedin 6 parmak mesafede yayla yere basarsak bu sefer iyicene yollarda zorluk çekebiliriz. Bakalım ne olacak. İçeri doğru gidiyorum. What's up? <laughs> Let's go inside. Oh, what we have here? Not bad. <laughs> How are you doing, bro? Everything is good? Thank you. Buradakiler 10,5 inç, 20 çarpı 10,5 yükseklik farkı. Bu da 20 çarpı 11,5. Gördüğünüz gibi jantları da buraya koyduk. Now we are almost there. We're gonna take this one too at the final stage. Then we're gonna mount them, balance them, put the sensors in. Then we're gonna mount them on the car. Evet, esas olan geliyor. Big boy is here. Let's go, Jordan. Thank you. Şu ana kadar taktığımız en büyük lastik bunlar olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz G80 M3 projesine 325 taktık. B9 RS4 Avant projesine 300 315 taktık galiba. Buna da 335 takıyoruz. Şu ana kadarki yaptığımız en büyük jant lastik modifikasyonu bu olacak. Şimdi sensörler yoktu. Daha önce tespit yapmıştık biliyorsunuz. Sensörleri takacak. Ondan sonra da balansını yapacağız.
Beautiful light, one touch and I ignite. Like a Ships beating into the night. You and I get lost.
Arkadaşlar bijon olarak da bu siyah bijonları kullanıyoruz. Şöyle. Hani böyle bir siyahla uyumu biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü buralarda siyah var, buralarda siyah var. Ondan ötürü siyahları kullanıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Evet, bu taraf yavaştan gelmeye başladı. Ön tarafı taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatta şöyle birazcık içe de gömük oldu. Ya zaten bir konkavitesi vardı ama yanaklardan dolayı, yanaklar birazcık korumalı. Bundan dolayı biraz da içe gömük oldu. Arka tarafta aynı şekilde aynı açıyı paylaşıyor. Şöyle baktığımız zaman arabanın oturuşu gayet iyi olacak gibi görünüyor. Size söylemiştim. Şuradaki beyazlar, şuradaki beyazları şuradaki beyazlarla match etmeye çalıştım. Siyah, şuradaki siyahlarla match etmeye çalıştık. Kırmızı Brembo'larla ve tabii ki arabanın rengiyle match etmeye çalıştık. Yani öyle bir kombinasyonda bulunduk. Bakalım toplamda geneli nasıl olacak? Tam böyle ucu ucuna gelecek gibi görünüyor. Yani arkaları yere bastırdığımız zaman tam böyle ucu ucuna gidecek gibi görünüyoruz. Hala bir endişe var. Evet, yere doğru geliyor. Allah'ım inşallah abuk bir durum yaşanmaz. Şu anda hayvan gibi yüksek görünüyor arkadaşlar. 4 parmaktan fazla giriyor neredeyse. Biliyorsunuz videonun başında 2 parmak giriyordu. Bakalım buraya nasıl olacak? Buraya da 3 parmak giriyor. Burası da birazcık yükselmiş durumda ama arkalar tabii biraz fazla yüksek. Ya bakalım o durumu nasıl çözeceğiz? Şu anda çok hoş görünmüyor açıkçası. Bir endişe yarattı ama araba biraz ileri geri gidince, oturunca muhtemelen işler biraz daha değişecektir diye umuyorum. Yüzümden anlayacağınız gibi şu an biraz endişeliyim çünkü ciddi bir fark oldu arada ya. İnşallah böyle kalmaz arka taraf. Arkayı mı düşüreceğiz, nasıl olacak? O da saçma bir durum olacak yani. Neyse dur bakalım nasıl olacak. Yalnız önler fena oturdu. İnşallah kullanırken önlerde başımıza bir şey gelmez. Bilemiyorum oldu mu olmadı mı, ne düşünüyorsunuz? Tam şey yapamadım açıkçası ya. Biraz endişeli gibiyim şu an için. Yani jantlar renk olarak falan muhteşem oldu. O konuda hiç diyecek bir şey yok ama şey olarak biraz endişeli gibiyim. Bakalım ne olacak. Çok da şey olmadı gibi, çok da kötü olmadı gibi. Şöyle bir göstermeye çalışacağım size. Şimdi buraya iki parmak giriyor. Az önceki şeyi yakaladık, yani sabahki durumu yakalamış durumdayız ama buraya yanak biraz daha fazla olduğu için ve jant biraz daha şey olduğu için iki parmaktan bir tık daha az giriyor. Şu çamurluk eklentisinden de ötürü aslına bakarsanız. Yani bir yarım parmaklık bir mesafe farkımız var gibi görünüyor. Onun dışında arkadan falan muhteşem oldu. Şöyle bakıyorum, yandan oturumu da gayet güzel. Yani şey yok şurada. Mesela aşırı bir dışarı çıkıklık, kaçıklık, böyle bir garip görünme vesaire, hiç öyle bir şey yok. Tabii arkada bu arada iki tane de lastik var. Arkada da lastiklerimiz var. Arabada 4 tane de totalde lastik var. Onları da tabii atlamamak lazım.
Looks very good.
I have some Worry about this front. It's so tight, rear is not, and rear is already loaded.
Yeah.
So do you think it's supposed to be dropped a little bit?
I think so, yeah.
Right?
Maybe an inch or 0.6 or 0.7.
Or should we change the sidewall? Like, should we go 335 30 like this one?
I don't think so, because when you go that thick of a sidewall, the car becomes a little, it won't feel planted.
The grip is gonna be, what if it
Not the grip, because then the sidewall will have a lot of flex in it. Exactly.
like this?
Yes. Yeah. So you'll feel the car is wavy a little bit.
Should, yeah.
I did put a bigger sidewall on my 720, and I hated it.
Hate it.
I changed it like literally the next day because it doesn't feel planted, and obviously it's a muscle car. <laughs> You don't want to ride like a truck.
Yeah, I understand. What? <laughs> No, like it's already Mustang, so.
Yeah.
Şu anda kamberine, toe'suna baktık, bunun kasterine, ayarlarına baktık. Benim tekerler şöyle içeri doğru bakıyordu ikisi birden.
Second back.
Şu anda onları düzeltiyoruz. Bir tane, like it was like this?
Yeah, that's right now. So right now he's going to do the adjustments, bring them both inside.
Okay. Okay. Şöyle biri sağa biri sola bakıyormuş. Şimdi onları buradan açılarla düzeltmeye bakıyoruz tekrardan.
Yeah, the back is okay.
What's it?
See, the back is perfect.
It's -2, huh, already?
Yeah. You know why it's doing this? Because of your exhaust. Because the car's shaking, <laughs> yes.
Nah, vibrating it? <laughs> Okay.
A few moments later.
Benim içim rahat etmedi. Yani aradaki büyük farka içim rahat etmedi. Size onu da göstereyim. Neden bahsettiğimi. Yani gözüme çarptı, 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 çarptı. Ama kabul edemedim maalesef. Bize bir giriş olacak. Maddi olarak bir şeyler yazacak bize ama en azından içimiz rahat edecek. Bakın şurada şöyle yaptığım zaman neredeyse iki parmaklık bir yerimiz var. Sidewall. Şu iki çizginin arası. Aşağı yukarı iki parmak görüyorsunuz. Şimdi buraya baktığımızda iki parmak, yani üçüncü parmağa kadar gidiyor neredeyse. 2,5'tan fazla. Böyle bir sidewall farkı var. Şimdi arabada 4 tane lastik yüklü. Hani buraya zaten 3 giriyor neredeyse. 2,5'tan fazla giriyor. Buraya 2 bile girmiyor. Anladınız mı? Şimdi ben bunu daha çok bastırsam, aşağı iyicene bastırsam yani işlerde hiçbir düzelme olmayacak. Aşağı iyicene bastırdığım zaman da bu sefer araba böyle şaha doğru kalkmış olacak. Birazcık maddi kaybı göze alıp burada tekrardan bunların daha düşük 2.75 30-20'sini alacağım 305 30-20 yerine. Hatanın neresinden dönersen kârdır demişler. <laughs> Evet arkadaşlar, bize bir girdi ki 400 dolar 600 dolar arasında bir para kaçışı oldu. Yani buradaki lastikleri almak zorunda kaldık. Yanakları küçülttük. 2.85 30 nerede?
2.75 30 20 gelmiş. Aslında bunun 2.85 olması lazımdı. <laughs> Sikeceğim artık. İkinci şoku da atlattıktan sonra arkadaşlar lastikler 2.85 gelecekti. 2.75 gelmiş. Ya da ben öyle sipariş vermişim. Bilmiyorum şu anda ben tam olarak ne yaptığımı da hatırlamıyorum. Üstüne zaman da geçti. Bir haftadır bekliyoruz. Neyse onu da atlattıktan <laughs> sonra şu anda takılıyor. Artık sona ulaşıyoruz galiba. Allah'ın izniyle şöyle geliyor. Bu taraf takıldı, size göstereyim. Birazdan da klip gelecek tabii ki. Güzel bir klibimiz olacak bu jantlar için. Ama şimdi oldu ya. Eşek gibi de hatırlarsanız. Şurası böyle kocaman bu kadar yanaklıydı. Buradaki bütün boşluk neredeyse kapanmıştı. Arka tarafta hayvan gibi boşluk vardı. Onların hepsi halloldu. Şimdiki işimiz sanırım arabayı düşürmek olacak. Arabayı düşürmek zorunda kalacağız, öyle görünüyor. Ön taraf yere yaklaşıyor. O hoş bir durum değil ama hani şu yükseklikte de binmemiz birazcık zor. Gördüğünüz gibi. Biraz fazla yüksek kaldı. Çok da göze batıyor mu? Batmıyor. Amerikanlar o kadar Avrupalılar gibi düşmüyor ama gene de bir tık düşürmemiz gerekecek gibi görünüyor. Evet, sensörlerin kalibrasyonunu yapıyoruz arkadaşlar. Bluetooth şeklinde buradan makineden şık şık okuyor deyip deyip. Is it done?
The last one right now.
Last one, okay. Ve son hamlemiz de bu olacak. Ondan sonra arabayı bitiriyoruz ve klibe geçiyoruz. Az önce bahsettiğim klibe geçiyoruz.
Fireflies, a million little pieces. Deep in your eyes, I see something to believe in. Your hands are like a flame, sweet as pain. Let the darkness lead us into the light. Let our dreams get lost, feel the temperature rise. Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite. Like the starship speeding into the night. You and I get lost in the infinite light. Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite. One touch and I ignite. One touch and I ignite.